Çünkü bazen öyle olaylar yaşanıyor ki harbi göstersem yarılırsınız yani.
Türkiye'nin kripto para borsası iCrypex, Zafer Akçay'la güvenli sürüşü sunar.
Komik şeyler, kötü şeyler Allah yaşatmasın.
Selam, ben Zafer Akçay.
Vay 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 vay.
Geçen hafta, geçen pazar Darlık'ta bir buluşma gerçekleştirmiştik. Böyle renkli görüntüler vardı.
Starity abone olmuş, hoş geldin.
Gelen herkese çok teşekkür ederim. Bir sonrakinde daha iyisini yaparız inşallah. Buradan ben de herkese selam gönderiyorum. Şimdi efendim bu güzel buluşmayı niye size gösterdim? Çünkü aynı gün Darlık'ta bir sürü kaza meydana geldi.
Ha, motorcular geldi diye full kaza mı oldu?
Yani herkes güvenli sürmüyor tabii. Şimdi bakın bu arkadaşımız önde kırmızılı olan arkadaşımız gidiyor. Sağ viraja da giriyor. Güzel sürüyor şu anda. Bir boşluk yarattı orada ama bakın şimdi ne oluyor? Bakın ne oldu?
Abo.
Gördünüz mü? Avlak, Avlak virajı orası. Tam Avlak'ın girişi çünkü.
Sanki bir tozdan dolayı bir şeyden kaymış gibi değil mi ya? Ejeon ikinci ay hoş geldin.
Ben adını Avlak virajı koydum. Şimdi bakın bu arkadaşımız çok iyi giyinmiş. Motoruna da hakim gözüküyor. Gayet güzel buraya kadar. Hız başkasına zarar vermediği sürece onun bileceği şey. Bakın şimdi burada sağ virajda bir boşluk var. Solluyor. Karşıdan oysaki motorcu geliyor. Tamam. Hemen sağa geçiyor. Burada nedense daha geniş almak için herhalde dışarı çıkıyor ya da
Bir toprak gibi bir şey takılmış bence ya.
seyirci etabı var ya orada. E dışarı çıkınca yerdeki tozu görüyor musunuz? Yer leş gibi kayıyor ve düşüyor. Oysa ki dışarı çıkmasa, çizginin içinde kalsa bunların hiçbiri olmayacak.
Ha.
Çünkü o kadar becerikli bir sürücü gördüğüm kadarıyla. Daha sonra Gökhan geliyor olay yerine ve kalabalık seyirciler de çıkmış. Seyirci etabı diyorum ya. Çünkü onlar orada birikiyor, buradakiler de viraj yapıyor. Avlan e, olayı bu. Gerçekten o pazar günleri böyle bir durum var orada. Bakın buraya Avlak virajı diye orayı tescil ettim ben. Google'dan Avlak virajı yazarsanız oranın en tehlikeli virajı. Belki de en güzel virajı ama bunu cennette cehennemde yapan biziz aslında. Çok güzel
Allah korusun baba, dikkatli olmak lazım ya.
bir viraj, çok uygun alınabilen bir viraj. Ancak işte bu kazaların da büyük çoğunluğu Avlak virajında oluyor ne yazık ki.
Geçmiş olsun. Ama ekipmanı harbi çok iyi duruyordu abinin.
Arkadaşımıza çok geçmiş olsun diyoruz. Önemli bir şey yok galiba. Çünkü olsaydı duyardık. Bir tane mesela daha yaralanmalı bir kaza vardı yine geçen pazar. E bunların önüne geçemiyoruz. Çünkü orası biraz pist gibi kullanılıyor.
Berke abone olmuş. Fatma bir kişi abone etmiş.
Şimdi gençler de diyor ki gece
Hoş geldiniz. Hah, şimdi bizim mevzulara gelelim. Haydi bakalım.
Semih'le gece sürüşündeyiz. Gece sürüşü hakkında ne dediğimi biliyorsunuz. Bakın Semih gidiyor ve inanılmaz.
Bilmediği yol.
Hiçbir şey görmüyor çünkü ya. E farın aydınlattığı kadarsınız işte, etrafta bir aydınlatma yoksa. Bakın gidiyor, selektör de yapıyor, kavşağı gördü ama
Göbek olduğunu anlayamamış.
burada yetersiz ışıklandırma, yetersiz tabela, bakın bunların hepsi olabilir. Ama anlatırsınız derdinizi Marko Paşa'ya, hastanede falan. Işık yetersizdi de ben aslında Yani kendinize bunu yapmayın. Bakın mecbur
Gerek yok abi. Yani motor sürüyorsan bilmediğin yol çok karanlık bir yolsa yavaşlayacağım baba. Bence gerek yok yani. Siz de yorumunuzu yapın arkadaşlar. Hep beraber yorum yapmak için açıyorum videoyu. Sadece ben yorum yapayım diye değil. Yani göbek istediği kadar yol hatalı olsun şey olsun ama sen kendi güvenliğinden kendi sorumlusun.
kalmadıkça gece sürmeyin ya da sürmek zorundaysanız görebildiğiniz kadar sürün. Bakın ne olacak şimdi Semih'e, yazık.
Bayılacak mı? Ecrin abone olmuş, hoş geldin.
Oğuzhan'la devam edelim. Kötü bir yoldan geçti Oğuzhan. Ondan sonra iki tarafta arabalar var. Görüş neredeyse sıfıra yakın ve bir
Aa, bu, bu kazalar beni çok korkutuyor işte ya.
kontrolsüz kavşak.
Abo.
Görüş neredeyse sıfıra yakın ve bir kontrolsüz kavşak.
Abi çok kötü bu işte ya.
Oğuzhan sağdan gelen arabaya patlatıyor. Peki kontrolsüz kavşaklarda geçiş üstünlüğü kimde? Düşünün bakalım. Bak şimdi burada sağlı sollu görüş çok kapalı ve burada bir kontrolsüz kavşak var.
Sağdan gelen de değil mi?
Kontrolsüz kavşakta geçiş üstünlüğü sağdan gelenindir. Sen bekleyeceksin bu arabayı. Onda yani öyle. Öncelik onda. Ve patlatıyorsun.
Çok geçmiş olsun ya.
Geçmiş olsun.
Feci girmiş bu arada ya. Çok riskli abi.
Ertuğrul öndeki motoru kullanan arkadaşımız artçısıyla birlikte bir dönel kavşaktan çıkıyor. İnceleyeceğiz nasıl çıktığını da. Öndeki arabanın fren lambaları, sinyali ve dönüşü.
Wow.
Bakın
Baba böyle bir dönüş yok ya. Ya yurt dışında yapsanıza bunu. Nere bura? Yurt dışı mı? İstanbul mu? Yurt dışında yapamaz. Kesin Türkiye burası ya. Yurt dışında böyle bir şey yapamaz ama Türkiye'ye geldi mi canavar oluyorlar hepsi ha.
bir, bir buçuk saniye içinde gelişen şeyler.
Alman plakası değil mi bu? Deutschland.
Hep deniyor ya aniden oldu. E öngörelim, öngörelim. Bakın şimdi Ertuğrul burada sol sinyalini vermiş.
Evet Türkiye.
Burası bir kavşak. Peki buradan çıkarken sağ sinyalini veriyor mu? Kavşaklardan çıkarken sağ sinyal verip çıkıyoruz ya, bunu da hatırlatayım istedim burada. Öndeki araba bakın yavaşlıyorsa fren lambaları yandı. Ebe Ertuğrul ne giriyorsun oraya? Bak adamın fren lambaları yandı. Durduk yere niye fren lambaları yansın?
Böyle bir dönüş yok ama ya.
Sinyali verir vermez patlatıyor zaten. Yabancı plakalı. Hele ki yabancı plakalı arabalardan uzak duracaksınız. Yol iz bilmezler. Nereye gideceklerini bilmezler. Son anda karar verirler. Geçmiş olsun.
Al başına belayı ya.
Hadi Berkay'la sürelim. Bağdat Caddesi. Biraz
Kim Bağdat buraya? Ryan abone olmuş, hoş geldin.
kötü bir çekim ama bakın.
Kamera biraz kötüymüş bu arada harbiden.
Hadi
Deep Web, Dark Web çekimi gibi değil mi?
Berkay'la sürelim Bağdat Caddesi. Biraz kötü bir çekim ama bakın şimdi ne oluyor. Görenler oldu mu? Bak Berkay dönen arabaya çarpıyor. Haklı haksız yine tartışmayacağım ama bak şimdi. Geliyoruz buradan bak. Şurada durdu. Bak şimdi.
Orada bir mevzu dönüyor belli.
Siyah arabanın dönüş yaptığı belli. Kırmızının fren lambaları yanıyor, durmuş.
Hoş geldin, hoş geldin.
Siyah araca yol veriyor. Siyah araç da oradan dönüyor. Şimdi Berkay diyor ki dönemez ki diyor. Yani çünkü karşı sokağa giriş yok diyor.
Sola dönüş yasak.
Ama döner mi?
Döner abi, Türkiye burası.
E döner be Berkay'cığım ya. Siz her olasılığı gözetin lütfen.
Şu ana kadar evet hatalı dönenlerin hepsi hep S U V ha.
Veysel kırmızı ışıkta bekliyor. Dağıt bir korna geldi arkadaki
Tam benlik kask ha, camını görüyorsunuz mu? Fırfırlı, cavcaklı.
ticariden. O da bakıyor niye korna çalıyor? Kırmızı yanıyor. Eller kollar var ticaride. Yürüsene bilmem ne yapsana falan. Veysel anlamıyor. Ben de anlamıyorum. Yine korna, yürü bir
Neye basıyorsun kardeş? Neye basıyorsun ya? Kırmızı ışık yanıyor.
şeyler diyor. Ya kırmızı yanıyor. Berk, Veysel tam ona yol vereyim bari ne hali varsa görsün derken
E şimdi hadi bakalım. Şimdi bu adam kavga eder ya.
yeşil yanıyor. Bak şimdi bu hareketten sonra Veysel kenara çekileyim geçsin bari. E, beyaz Mercedes'te çıkış yapıyor o sırada. Ne kornasıdır bunlar ya.
<coughs> Burada kavga edeceğim baba şimdi yani. Ne yapacaksın ki? Adam seni deli ediyor. Sen diyorsun ki ya şu davarla mı uğraşacağım, sağa çekeyim mi diyorsun. Yapılan harekete bak.
Serhat'la sürelim. Şimdi öndeki arkadaşımız gidiyor, sağ tarafa gidecek. Öndeki araba
Of biraz ama acemilik var gibi biraz değil mi?
sürelim.
Motora sanki çok hakim değil gibi. Kendisi hatalı değildir, onu konuşmuyorum.
Şimdi öndeki arkadaşımız gidiyor, sağ tarafa gidecek. Öndeki araba sola sinyal verip duruyor bir şeyler. Vallahi ne olduğunu anlamakta zorluk çekiyorum ben bazen. Arkadaşımız düşüyor. Bak şimdi iki şerit sağa ayrılacak, bir şerit sola. Öndekine bak şimdi. Sola sinyal veriyor, sola geliyor.
Çoktan fark etmesi lazım. Çoktan fark etmesi lazım.
Ondan sonra acaba arkadakileri görüp mü duruyor? Büyük ihtimal ve
Bence hayır, alakası yok abi. Tamamen navigasyon hatası. Şu arabayı sürerken adam navigasyonu takip ediyor. Sola dönmesi gerekirken aa dönmemem. Aa, aa, o heyecana kapılıyorlar ya. Bakın size de ders olsun. Navigasyona göre hareket etmeyin. Kaçırıyorsan bir yeri kaçır. Hatalı dönüyorsan dön. Son saniye kurtarmaya çalışmayın ya.
kaçmaya çalışıyor belki de. Ne yaptığı belli değil. Ama işte bunlar trafiğin gerçekleri. O yüzden her şeyin en kötüsünü düşünün.
Evet.
Murphy en kötü, olabilecek en kötü şey olur. Bu araba sola gidiyor ama vazgeçip sağa dönebilir mi?
Sağa döner mi? Döner abi.
Dönebilir dediğin anda kazadan kurtuluyorsun işte. Geçmiş olsun.
Çok geçmiş olsun.
Ama gideceğin yere on dakika geç kal. En azından vücudunda bir sıkıntı olmasın yani. Öyle düşün.
Ekrem skuterıyla gidiyor taksiye bir makas ama taksici sağa geliyor. Ekrem'in ayağı gördünüz mü? Dur göstereyim. Çekimi de bir garip yollamış. Montajı ben yapmadım. Bak ayağa bak.
Taksici de valla.
Dur göstereyim. Çekimi de bir garip yollamış. Montajı ben yapmadım. Bak
Taksici sinyal vermeden dönüyor kendince. O tamam da motorcunun da işte buralara girmemesi lazım abi. Çok riskli abi. Değmez ya. Türkiye'deyiz.
ayağa bak.
Zaten hakkı da yok böyle bir hakkı. Öyle biliyorum.
Bak ayağa şimdi. O ayaklar niye dışarıda be Ekrem'cim ya? Bak. O ayağı o arabaya bir çarpıyor ve ayak kırık.
Kırılmış mı?
Tabii kırılır yani. Şimdi scooter kullananların böyle bir olayı var yani.
Oo.
Bu ördek ayakları gibi ayaklarınızı niye açıyorsunuz? Yani içeride tutsanıza.
Ayağımı kırdım.
E kırdın tabii ayağını. Ama bu scooter kullanıcıların genelinde olan bir şey. Yani ayaklar böyle bir dışarı çıkıyor.
Abo kırmış harbi la.
Daha mı rahat ediyorsunuz? Ne yapıyorsunuz ya? Şöyle tutsanıza. Bak ambulansla ondan sonra hastaneye.
Bu çok böyle yavaş gidiyordu sanki, kırılacak gibi de durmuyordu ya. Çok geçmiş olsun.
Furkan. Taksici duruyor. Furkan sağına. Kapı açılıyor. Aa, bilindik bir senaryo. <laughs> Değil mi? Güzelim motor gitti. Bak şimdi.
Dikkat edeceksin, dikkat edeceksin.
Aa, bilindik. Taksici duruyor. Furkan
Sıfır dikkat abi, kimsenin umurunda değil ya. Harbiden umurunda değil. Her ihtimali gerçekten bak, noktası noktası her ihtimali düşünmen lazım. Şimdi bu adam ne yapacak baba? Motoru çizildi, morali bozuldu. Taksicinin umurunda mı?
sağına. Kapı açılıyor. Aa, bilindik bir senaryo. Değil mi? Güzelim motor gitti. Bak şimdi taksici duruyor. Şimdi taksici orada indirebilir mi? İndiremez. Sinyal verip en sağa çekilmesi gerekiyor. E Furkan da oraya girmemesi gerekiyor falan. Durumlar böyle. E Furkan'ım girdin. En az bir kapı mesafesi uzak geçsene. Kapı açılsa bile sana bir şey olmasın. Bakın duran araçların yanından en az bir kapı mesafesi uzak geçin lütfen. Filtreleme yapacaksanız da bir kapı mesafesi uzaktan yapın. Ama bunlar çok hoş görüntüler. Özür diliyor.
En azından özür diliyor yani.
Sarılıyorlar
Ha kimisi şey şey diyenleri de görüyoruz yani. Aa, dikkat etsene beni mi ezeceksin amına koyayım falan. Pardon küfür için.
falan. Ama işte kaza bu oluyor.
O diyen var yani, motora dikkat etsene.
Yusuf'un arabasındayız. Hmm, şimdi soldan iki kişi binmişler o skutura ki binemezler.
Hadi bakalım.
O çünkü e, taşıma yapan bir skuter, tek kişiliğe dönüştürülmüş bir skuter. Bak, niye sağa geldiği hiç belli olmayan bir araba gidiyor onlara vuruyor.
Acil duruş mu yapmaya çalışıyor?
Ben size bir şey diyeyim mi? Dönüşü kaçırdı bak, net söylüyorum size. Dönüşü kaçırdı. Ve dedi ki ben sağa çekeyim, geri geri gider girerim. Bak direkt o.
Şimdi bu arkadaşlarımda
Mert abi ettikten selamlar. Aleykümselam eyvallah.
bak kask yok, hiçbir şey yok.
Roxy abone olmuş, hoş geldin.
O skuter tek kişilik çünkü arkasında paket çantası var. Tek kişi binebilir. E bindiniz, kasklar nerede? Kasklar yok, dikkat nerede? Hiçbiri yoksa ne işiniz var o motorun üstünde? Ha bu araba niye sağa geliyor o da belli değil yani. Çıkışı kaçırdı çünkü. Buradan mı girecek?
Bence çıkışı direkt kaçırdı ya. Amaç o yani. Geri geri gireyim, oradan gireyim hemen.
<laughs> Bu bahtsız bedevi durumu bak şimdi. Üç genç binmişler motorlarına ve motosiklette trafik polisi yakalıyor.
Aa polis.
<laughs> Beyler diyor, sizi şöyle alayım. Buyurun, şuraya buyurun diyor. Bakışlar çok güzel bak bak. Üçünde de kask var ama ha, bu arada <laughs> tebrikler en azından.
Hadi bakalım.
Bu da kaldırımdaki arkadaşını görüp onu taciz etmeye gidiyor. Kornalar mornalar adamı sinirlendirecek. Şaplığa yiyor ama kafasını.
<laughs> Size demiştim. Demiştim bak, geçen bölümde izlerken demiştim. Ağzına şapalağı koyacaksın diye.
Kornalar mornalar adamı sinirlendirecek. Şaplığa yiyor ama kafasını. Ersin Uçmakdere'de yayılmış güzelim yere bak.
Oo.
Ne güzel.
İşte gece yolculuğunda olsa burada var ya sıfır görüş. Görme şansın yok abi. Ben gece yolculuğunu o yüzden hiç sevmiyorum. Nefret ediyorum. Gece şunu arabayla giderken görsene baba, hadi bir. Hadi bir gör.
Uçmakdere'de yayılmış güzelim yere bak.
Siyah.
Ne güzel değil mi? E orası onun. Dikkat edelim Talha. Bir dönel kavşak. Aslında gri arabanın durması gerekiyor.
Muhammed Talha.
Durmuyor. Talha sağdan çıkacak. Sinyal verdi mi hiç bilmiyorum. Taksici dalıyor. Dalar mı dalar.
Dalar abi.
Asıl bak bundan sonrasına bak sen. Bak bak karşıdan gelene bak.
Oo helal olsun.
Hey, hey yavrum hey.
Ağzına sigara bir de kafa şey yapıyor.
Bu ülke böyle işte trafikte.
Ana Ankara.
Aydoğan da bini videoya çek demiş arkadaşına. Arkadaşı videoya çekiyor. Aydoğan'ın gelişe bak. Kırmızı ışıkta geçen taksi. Ha? Dur ya bu burayı bir daha alalım. Bu ciddi bir şey çünkü. Bak şimdi Aydoğan
Burada bu arada kırmızıda çok geçen oluyor ya. Burada harbiden çok kırmızıda geçen oluyor arkadaşlar. Bu yol bir de çok belalı bir yol. Şu yolda çok kaza oluyor. Tam Angora'nın o tarafı. Angora'ya çıkarken şu yolda çok kaza olur. Bunun bir de aşağı yokuşunda çok kaza olur.
geliyor karşıdan. Sürati de var kavşak için.
Özellikle bu göbek. Bu göbekte sürekli bir kaza görürsün yani.
Kırmızı yanıyor taksiye ya. Kırmızı yanarken gidiyor.
Ölüyordu bu arada ya.
Aydoğan iyi bir hamleyle aslında, iyi bir kıvırmacayla kurtuluyor. Şort mort üstü çünkü yani arka fren falan. Bulut gece sürüşü, hanımefendi otobüse yetişmek istiyor. Bakın otobüs varsa yayalar vardır. Otobüsün önünden arkasından ya da otobüse doğru yayalar vardır. Bunu unutmayın sonra. Kızmayın ona buna. Sen de o sürette gitme o zaman orada gece gece. Değil mi? Bulut.
Tarafta hatalı. Aha bizim kısım geldi.
Gelsin sorular Marmaris'ten ilk videomuz. Duran ve yük boşaltan bir kamyon.
Yaya çıkacak abi belli. Ya da şey taşıyor, kutu kutu.
Önde skuter, sağda araba.
Kutu taşıyor, kutu taşıyor.
Ne bekleyelim? Kolayından başladım bak. Kolaydan zora doğru gideceğiz. Adamı gördün mü? Koşuyor çünkü iş telaşı ya. Hani yetiştirecek. Burada da durduk. Aziz ne beklesin?
Allah abi burada bir şey yok ki ya. Kapı açılır.
Kolaydan zora dedim ya.
Kapı açılır.
Bekleyin. En çok beklediğiniz şey nedir burada? Duran bir trafik varsa yaya çıkar.
Ha yaya göremem valla.
Öyle duran trafik varsa aradan yaya çıkar kardeşim.
Ya kapı bekledim.
Öngörün bunu artık. Samet, şimdi zora doğru gidiyoruz. Ne beklesin?
Köprünün üstünde yumurta çetesi saldırı yeri. Tam pusuya düşürme yeri. sıfır birdeki pusu yeri bak burası.
Arabasıyla dönüyor. Ne beklesin? Sağdan soldan yukarıdan aşağıdan bak köprü var.
Yumurta çetesinin mekanı burası bak tepeden şöyle.
Yukarıdan bile bir şey bekleyebilirsiniz. Bir şey düşer mi? Düşer.
Tezgah lan bu.
Olur. Ne beklesin? Cisim. Ya cisim cisim.
Vay ya.
Bilirsiniz. Bir şey düşer mi?
Bu, bu insanlara ne oluyor? Tespit ediliyor mu ya?
Düşer. Olur. Ne beklesin?
Johnny Sins'i mesela yakalamaları lazım baba.
Cisim.
Johnny Sins'i bu adamı yıkılayıp yakalayıp hemen ehliyetine eli koyacaksın, göndereceksin. Böyle bir davarlık olamaz yani. Ters yönden gidememelisin ya. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok yani.
Ya cisim cisim.
Cisim.
Süleyman sağdan çıkacak, bir skuter var, plaka milaka yok. Ne beklesin? Hayır, onu zaten görüyor. Onda bekleyecek bir şey yok. Başka yerlere bakın bakalım.
Abi sağdan yanlayarak geçen bir B M W.
Ne beklesin Süleyman burada?
Ya burada yine tahmin edin. Burada aradan bir taksi girecek o zaman bence.
Yani tersten geleni beklesin mi?
Ee, müşterilerim beni arıyor.
Allah Allah.
Tabii.
Allah Allah. Kafayı yemişler la.
Tabii. Scooter
Amına koyayım, bak şurada köprü üstü zaten. U dönüşü olmama ihtimali yok burada ya. Maksimum bir kilometre gidecek.
kullanıyoruz. Her yere girer çıkarız.
Şeysiz.
Değişik ya.
Serkan'ın videosunu ders yapayım dedim. Şimdi önde trafik sıkışıyor. Serkan yavaşlıyor ve
Arkadan çok süratli geliyor yalnız.
şeridin sağ tarafında durmayı tercih ediyor. Arkadaki araba zor bela duruyor, onun arkasındaki duramıyor.
Abu!
Bak patır patır.
Abu!
Bu araba da niyeyse gazdan ayağını çekemiyor ya da otomatik pilot bilmiyorum. Serkan orada dursaydı ne olacaktı?
Yalnız adamın arabası takıldı ha.
Canlandıralım mı? Bak şimdi
Bu arada arkadaşlar Allah korusun. Serkan görmese. Bakın.
canlandırmayı sıkışıyor.
Serkan onu görmese ya da böyle durmasa, ortada dursa var ya, Allah korusun.
Serkan yavaşlıyor ve şeridin sağ tarafında durmayı tercih ediyor. Arkadaki araba
Yani bu dikkatsiz, bunun dikkatsiz üzerine bu da dikkatsiz. Yani dikkatsizlik üstüne dikkatsizlik, duble dikkatsizlik var burada.
Zor bela duruyor, onun arkasındaki duramıyor. Bak patır patır. Bu araba da niyeyse gazdan ayağını çekemiyor ya da otomatik pilot bilmiyorum. Serkan
Allah'tan heyecanla sağa falan kırmamışlar.
orada dursaydı ne olacaktı?
Ölürdü vallahi, Allah korusun.
Canlandıralım mı? Bak şimdi canlandıralım.
Çok korkunç.
Yaptım animasyonu. Serkan burada dursaydı. Öndeki arabanın arkasında dursaydı. Arkadaki ne olacaktı? Serkan'ın üstüne çıkacaktı. Tost, tost. Bildiğin tost. O yüzden duracağınız yerin öncelikle güvenli olmasına önem verin lütfen.
Çok dikkat edilmeli arkadaşlar ya.
Serkan çok akıllıca sağa kaçtı. Ben burada solda olabilirim
Ben mesela, bende bu alışkanlık oldu. Ben hep şunu yapıyorum. Ben bir yerde böyle trafiğin durduğunu görürsem dörtleri yakarım. Böyle bir önden bir frenleme yaparım. Arkamdaki bir ayıkıyor mu ayıkmıyor mu kontrol ederim. Dörtlü yakacak, dörtleri yakacak, yakacak, yakacak. Bir ar- sürekli gözüm arkada olur hani. Hiç önüme ben bir gram bile bakmam. Sürekli arkaya. Hele bir de bende şey korkusu var. Uzun yolda olduğu zaman bu. Tırcılar abi. Tırcılara çok dikkat edeceksin. Tırcı bir uyursa var ya. Hani önden arabayı çekip atlayıp kaçman lazım. Yoksa var ya. Jortingen.
diyorum. Arabaların arasından çıkın. Çıkın ve durun. Durmak istiyorsanız eğer. Çünkü arada kalırsanız tost olursunuz ya. Oluyordu işte Serkan. Serkan bunu yaptı.
Allah korumuş.
Çok akıllıca bir hareketle sağ tarafta konumlandı ve araba ona çarpmaktan son anda, ya son anda yani ramak şu kadarcık.
Ciddi son anda bu arada.
Çok güzel konumlanmış. Bravo. Başka ne yapabilirsiniz? Eğer kendinizi ve başkalarını tehlikeye
Bunları bu arada arkadaşlar bak ben keyfime izlemiyorum. Sırf bizim burada şu an mesela atıyorum bir sürü kişi var. Motorcu olan da bir sürü kişi var. Bunlara bakın. Ya da motor sürmek isteyen bir sürü genç kardeşimiz var. Bunlar önemli. Bunları gerçekten aklınıza kazıyın. Mesela ben şunu düşünmüyorum. Şu videoları izledikten sonra illaki refleks olarak bizlere bir şeyler geçiyordur. Mesela sen şu an motor sürsen iki araba durdu mu bir tıkanma mı var? Ben inanıyorum ki burada izleyen arkadaşlarımızdan hiçbiri direkt arkada böyle durmayacak. Ya solda böyle duracak ya da sağda duracak. Dilara abone olmuş, hoş geldiniz.
atmayacaksanız en öne geçebilirsiniz. Ama şart ne? Kendinizi ve başkalarını tehlikeye atmayacaksınız, sinir etmeyeceksiniz falan.
Akılda tabii kalır ya.
Bu filtrelemenin şartları bunlar. Ay yasak masak polis görürse cezayı yersiniz ama canınızdan daha kıymetli değil.
Canınızdan değerli değil.
Buradan da geçebilirsiniz. Şart ne? Başkalarını tehlikeye atmamak, kendini tehlikeye atmamak kaydıyla yapabiliyoruz bunları. Çünkü gerçekten bir motosikletin arabaların arasında ya da büyük taşıtların arasında kalması kadar vahim bir durum yok. Kendinizi buraya sokmayın lütfen. Bu duruma sokmayın. Konumlanmak her an için önemli. Giderken de dururken de. Örneği burada işte. Yine de siz bilirsiniz tabii, ben karışmam. Sadece tavsiyelerimi sunuyorum ve çekiliyorum.
Türkiye'nin kripto para borsası iCrypex güvenli sürüşe destek
Aleykümselam, hoş geldin. İkinci olaydaki kişi benim. Adana C H Anadolu Lisesi önünde oldu. Hızım doksan beş falandı. Göbekte pislik olduğunu hissettim. Ha, bu karanlıkta giden arkadaş. Göbekte pislik olduğunu hissedip selektör attım ama göbek taşları kiremit rengi olduğu için farın ışığında emdi ve hiçbir şey gözükmedi. Kısaca yolun saç mühendisi ve aydınlatma olması nedeniyle düştüm. Ama Allah'a şükür tek çatlağım daha yok. Ekipmansız çıkmayın, güvenli sürüşler. Adana'dan selamlar. Geçmiş olsun. Vallahi çok geçmiş olsun. İyi yayınlar dostum. Eyvallah, hoş geldin Karakalem. Medcan teşekkür ediyorum. İyi yayınlar. Bu videoyu izledin mi? Masum bir insanı öldürür müydünüz? Milgram deneyi. Bakarız. Bakarız. Ayıp ediyorsun. Şimdiki. Edixor bir özelden ne yazmış? Ne o?